Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox çekiyoruz ve Roblox'ta bir oyunu göreceğim. Bakın şurada yanda Kitty var. Sağda Kitty var. Sağ yanda Kitty var. Kitty mini games eklenmiş. Hemen onu gösteriyorum ve oyuna giriyorum. Çok heyecanlıyım. Acaba Kitty nasıl bir mini games olmuş? Parkur mu olmuş? Ne olmuş? Çok merak ediyorum.
Arkadaşlar onda buluşuyoruz galiba. Ben de bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, parkur veya başka oyunlar çıktı veya 3. chapter mı çıktı anlamıyorum ama umarım güzel bir şey çıkmıştır. Kardeşim de yanımda. Merhaba de kardeşim.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an başlıyoruz. Çok heyecanlıyım kesinlikle. Evet, başlayalım kardeşim. Parça haritası. Aa, parkur seçmiş arkadaşlar. 1 dakika kalmış. Normalde 9 dakika kalıyordu.
Abla?
Oha, bir dakika bir dakika.
Buluştuk.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, ben inanamıyorum.
Buluştuk.
Hayır, buluşuyoruz da ben inanamıyorum. Parkur. Arkadaşlar yukarıya gösteriyorum bir dakika. Beni saymayın, yukarı bakın. Parkurların ötesi yok artık ya. Bir dakika kalmış yalnız. 9 dakikada başlıyordu herhalde. Yalnız çok heyecanlıyım. Ben şu an hala hiçbir şey geçemedim. Arkadaşlar solda da şey var arkadaşlar. Böyle kimin önde olduğu falan gösteriyor. Evet arkadaşlar, şu an parkurları geçiyorum. Yalnız buraya tahta koyulmuş. Arkadaşlar oradan düşünülmez. Oradan düşülmez be. Oradan düşülmez. Evet arkadaşlar, ben şöyle biliyorum.
Arkadaşlar oraya gittim.
YouTube'da izlediğime göre arkadaşlar herhalde ne kadar yüksekteyseniz o kadar size para veriyor. Peynir parası yalnız. Peynir parası veriyor arkadaşlar. Ve ben de hep düşüyorum yalnız. Kardeşim nerede acaba?
Abla ben bir de çıktım. Oho.
Nereye çıktım? Bir dakika bakayım. Oha, Mehmetçiği. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ben neredeyim? Kardeşim nerede? Bir tık daha yukarıda kardeşim. Arkadaşlar bak. Oyun bitti arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bitti.
Da bakayım.
Bakayım param kaç?
Arkadaşlar böyle çok iyi para böyle çok iyi para biriktirilebilir yalnız.
15 param var arkadaşlar. 1, 2, 1.
Çok iyi yalnız. Ben çok sevdim böyle. Rec Tower seçelim. Seçelim. Şey seçiliyor. Yani şu an parkur seçiliyor. Mini games'miş.
Rectover, Rectover.
Four.
Ortada Kitty var. Anlamadım. Kitty ile mi yarışacağız? Anlamadım. Yoksa Kitty arkamızdan mı geliyor? Kitty arkamızdan geliyordu kesin.
Abla ben beyaz fare oldum.
Çabuk olalım. Gel arkamdan bak. Burada beklerim. Aa kardeşim. Merhaba de kardeşim. Buradayım.
Merhaba arkadaşlar.
Mehmet CKK yani kardeşim.
Arkadaşlar buradan geçiyorsunuz.
Evet, buradan geçiyoruz.
Buradan. Arkadaşlar bakıyorsunuz, kapıdan geçiyorsunuz.
Evet, geçiyoruz.
Böyle parkura devam ediyorsunuz.
Arkadaşlar buradan düşülmez ki.
Arkadaşlar çok yakın, ablam nasıl düşüyor?
Arkadaşlar. Bazen bende zıplama tuşu çalışmıyor çünkü zıplama tuşunu tam en yüksek ve en altta olan yerlerine koymuşlar. O yüzden bazen yanlış tuşa basıyorum.
Abla geri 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 gidiyorsun sen.
Yo, buradayım.
Ana abi.
Birbirine çarpma yok herhalde. Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım.
Evet yok.
Neredeyim ben? Şu an Mehmet CKK nerede, ben neredeyim? Hiçbir şey anlamıyorum.
Abla ben senin önüne geçtim. Sağdan bakabilirsin bana.
Oha, merdiven gibi çıkıyoruz. Arkadaşlar öl. Evet arkadaşlar, birisi arıyor.
Arkadaşlar.
O yüzden videoyu hemen durduruyorum. Evet arkadaşlar, şu an yalnız erkek kapla join diyor. Erkek kapla aranıza geldi diyor. Erkek kaplayı biliyorsunuz benim. Zaten erkek kapla derken arkadaşlar Eymen diye benim bir kuzenim vardı biliyorsunuz. Önceki videolar önceden bir ay önce 3, 4, 5, 12 ay önce falan mı ne işte bahsetmiştim bu oyunda arkadaşlar. Benim kuzenlerim diye. Hatta Eymen küçük yaşta ana sınıfına gidiyor artık arkadaşlar. 6 yaşında Eymen. Ben 8 yaşındayım. Sude 10 yaşında.
Arkadaşlar ben 4 yaşında olduğum için hiçbir okula gitmiyorum.
Kardeşim 4 yaşında ve hiçbir okula gitmiyor. Eymen 6 yaşında ana sınıfına gidiyor arkadaşlar. İsmail benden büyük. O da Sude ile aynı. İsmail de erkek arkadaşlar. O da Sude ile aynı, 10 yaşında yani. Ve yani İsmail'in kardeşi de Eymen olduğu için <laughs> onu az önce telefonla aradık ve o oyuna girdi arkadaşlar. Çok mutluyum ben de. Yani çok mutluyum arkadaşlar o oyuna girdiği için. Yani ben de o da oyun şu an. Zaten şu an şurada yazıyor. Your friend erkek kapla 2 has joined the game. Yani erkek kapla senin girdiğin oyuna katıldı diyor. Evet arkadaşlar, yalnız ben hala geçemedim. Bir sürü dakika geçti.
Telefondan da zaten teyzem aramış. Teyzemin çocuğu İsmail. İsmail'e söyledim. Teyzem dedi yani. Kapıyı ört kardeşim. Kapıyı ört. Kapıyı ört. Evet arkadaşlar, teyzemin zaten çocuğu İsmail, İsmail'in kardeşi Eymen. Yani iki çocuğu var benim teyzemin. Kocası da var yani. Kocası da benim eniştem oluyor. Arkadaşlar bu arada annemin telefonundan oynadığı için kardeşim oyuna giremiyor şu an. Çünkü annem hala teyzemle konuşuyor. Teyzemle konuştuğu için de ben de çok mutsuzum.
Abla orada beni bekle.
Kardeşim oyuna giremediği için ben çok mutsuzum. Ve arkadaşlar
Bekle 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 bekle.
bekleyemem. Bekleyemem arkadaşlarımız. Ben izin versem bile arkadaşlarımız izin vermez beklememe.
Ama <laughs> ya ben de kazanmak istiyorum.
Arkadaşlar size birkaç şeyden yani bir şeyden arkadaşlar şimdi ben size bazı kanallar önereceğim. Aranızda küçük yaşlar olursa onlara da öneriyorum. Büyük yaşıtlar olursa onlara da öneriyorum. Hey gençler, çocuklar, ikinize de söylüyorum. Dilakent'i izleyin. Dilakent bir çocuk kanalı. Gençler de izleyebilir. Küçük çocuklar da izleyebilir. Çünkü onlar hem küçük çocuk videoları falan çekiyorlar. Hem genç videoları çekiyorlar böyle. O yüzden yani
Çok sıkıntı.
hayır. O yüzden arkadaşlar onları izleyebilirsiniz. Hey gençler, çocuklar, yine size diyorum, Harika Panda izleyin. Harika Panda'da bu arada YouTube'dan araştırdım arkadaşlar. Heron Papi Harika Panda'ymış. Harika Panda da Roblox oynuyor bizim gibi arkadaşlar. Dilakent'in de Oyun Kent kanalı var. O Dilakent'te Oyun Kent kanalında bazen Roblox oynuyor. Dilakent'in bir de eskiden açtığı bir Barbie Kent kanalı var. İşte oradan da Barbie konuşturuyordu hatırlıyorsam. İşte öyle o kanallara bakabilirsiniz. Bir de Bir Dünya Oyuncak var. Hey küçük çocuklar, size diyorum. Bir Dünya Oyuncağı izleyin. Bir Dünya Oyuncak kanalı da çok güzel. Üç tanıttığım şeyler de üç tanıttığım kanallarda YouTube'da arkadaşlar. Adlarını yazıp ulaşabilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Onlar tabii ki bizim kanalımız değil. Ben araştırdım. Güzel kanalları size sunuyorum arkadaşlar. Bu arada oyun bitti. Ve arkadaşlar çok anlattıklarımı kesinlikle yapın arkadaşlar. Parti haritasını seçiyoruz. Party play it. Bot yerine parti seçiyoruz. Parti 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 parti. Parti seçtik. Mini game seçiyoruz ve arkadaşlar çok güzel olmuş. Bu Kitty'deki bu özel şey. Bu özel harita, mini games haritası beni çok güzel bir şey yaptı. Ve hem mini games haritası oynayabiliyorsunuz hem de şey oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hem de normal şey oynayabiliyorsunuz. Oyun. Bu sefer önümüze başka bir parkur çıktı arkadaşlar, fark ettiyseniz. Keşke bu 9 dakika 100 dakika olsaydı. Daha güzel olmaz mıydı? İstediğin kadar oyna, istediğin kadar parkur yap, bir sürü zamanı var. Değil mi ya? Çok güzel olurdu. Ama 9 dakika işte. 10 dakika olsaydı bari ya. 9 dakika olmuş arkadaşlar şu an. Bu dediğim kanalları kesinlikle YouTube'da araştırıp izleyebilirsiniz. Küçük çocuklar bir dünya oyuncağı izlesin. Orada da güzel küçük çocuk videoları var. Hey gençler, bir dünya oyuncağın bir kanalı daha var. Bunlar, o kanalda gençler için. O kanalın adı Rose Anne. Rose Anne yazarsanız birleşik şekilde Rose Anne yazarsanız YouTube'da bir dünya oyuncağın açtığı bir kanal var. Orada da gençlere özel videolar çekiyorlar. Ona da o kanalda kesinlikle bakın diyorum ve bir şey daha diyeceğim. Bir kanal daha var arkadaşlar. Onu da bir dünya oyuncak kanalı açtı. Buse Özdil. Buse Özdil de bir dünya oyuncağın açtığı bir kanal arkadaşlar. Kapıyı ört kardeşim. Oraya da kesinlikle abone olun ve bildirim tuşuna basın. Bütün benim anlattığım kanalların bildirim tuşuna basın arkadaşlar. Ve Harika Panda'nın bir de Heron Papi kanalı var. Orada da gençlere özel videolar çekilebiliyor arkadaşlar.
Bekle.
Ve bekleyemem kardeşim.
Beni bekle.
Arkadaşlar ben konuşurken çok iyi oynuyorum parkurları, fark ettiyseniz.
Beni bekle.
Tamam. Tamam da dur.
Ama çok yüksek.
Arkadaşlar fark ettiyseniz bir şey diyeceğim. Ben konuşurken çok iyi parkur oynuyorum. Nazar etmeyeyim şimdi. Nazar değmesin inşallah. Ben konuşurken çok iyi parkur oynuyorum arkadaşlar, fark ettiyseniz. Konuşurken zaman hızlı geçti. Oha, daha 7 dakikamız varmış. Ben en yükseğe çıkarım.
Ya beni bekle.
Kardeşim bekleyemem arkadaşlar.
Atla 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 yere atla.
Yere mi atlayayım? O kadar şeyim, emeğim boşa mı gitsin? Arkadaşlar.
Ama ben de geçmek istiyorum parkına.
Anne telefonu verince zaten dakika biter çünkü annem bir sürü konuşuyor. Oha arkadaşlar delik buldum. Delik buldum. <gasps> Bu ne arkadaşlar, bu ne? Bu ne? Şimdi bu ne? Şimdi bu ne arkadaşlar? Ben nasıl geçeyim bunu?
Delik var.
Arkadaşlar. Düştüm arkadaşlar. Ama çok yükseğe çıkmıştım. Umarım güzel bir para alırım yani.
Ama beni bekle.
Seni bekleyemem. Çünkü arkadaşlar kızarlar. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Kızarsınız. Kızarız dediğinizi kulağımda duyuyorum arkadaşlar. Kulağımda evet onu bekleme dediğinizi duyarım. Bazıları da şöyle diyor. Onu bekle, yazık çocuğa, 4 yaşında dediğinizi duyar gibiyim. Evet, hemen bu kanal, benim anlattığım kanallara da gençler ve çocuklar abone olabilir. Değil mi kardeşim? Biz hepsini izliyoruz ve hepsini de o size anlattığım kanalların hepsini de bildirim tuşuna bastık, değil mi kardeşim?
Evet.
Ya arkadaşlar, şimdi bazılarınızın çocuğu bekle 4 yaşında dediğini duyunca ben de kıyamadım. Çocuk ağlıyor, bak gel gel, tamam bekliyorum, tamam.
Bekle beni. Aşağı atla lütfen, bekle beni aşağıda.
Tamam tamam, gerçekten ağlıyor arkadaşlar, yemin ederim. Tamam bekliyorum bak. Bak bekliyorum, en aşağıdayım.
Abla.
En aşağıdayım bak, bekliyorum. Ağlama sen, tamam mı bak.
Tut sana.
En aşağıdayım, bekliyorum seni. En aşağıdayım, bekliyorum seni. Arkadaşlar küstü, kapıyı örttü gitti ya. O kadar bekliyorum dedim, küstü. Kapıyı örttü gitti. Neyse. Kendi kararıydı. Ben dedim ki tamam bekliyorum dedim. O da yani küstüm sana diye gitti yani. Ben ne yapayım? Kabul edecekti. Ben o kadar bekledim yani arkadaşlar, ne yapayım? Ama bekleyeceğim. Herhalde 2 saat burada bekleyeceğim arkadaşlar. Sohbet edeyim bari. La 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 la, sohbet sohbet sohbet. Sohbet sohbet sohbet. Arkadaşlar ben çıldıracağım. <coughs> Ben kardeşim niye böyle davranıyorum ya? Ben çok kötü bir ablayım. Arkadaşlar kimse en yüksekte değil. Yani ben çıkarsam birinci olabilirim. Belki. Belki yani pek emin değilim. Ay, çocuk hala ağlıyor. Arkadaşlar ben birisi ağlayınca benim de ağlayasım gelir gözüne bakınca böyle. Mesela filmlerde falan izleyince hep böyle oluyor. Kardeşim gel gel. Bekliyorum bak gel. Gel bekliyorum. Gel bekliyorum. Evet arkadaşlar az önce annem geldi ve bana çok kötü şeyler dedi. Niye ağlattın çocuğu dedim. Ondan sonra kardeş birlikte oynayacaksınız Roblox dedi annem. İşte ondan sonra ben de kardeşime verdim. Şu an kardeşim oynuyor değil mi kardeşim?
Evet.
Mutlu musun?
Evet.
Beni seviyor musun?
Evet.
Her şeye evet diyorsun be. <laughs>
Ama banyo yapmaya hayır.
Banyo yapmayı sevmiyor bu çocuk. Zaten her zaman küçükken öyle olur. Hiç kimse banyo yapmayı sevmez. Küçük çocuklar 4 yaşındayken falan hiç banyo yapmayı sevmezler. Çünkü gözlerinde sabun kaçar diye korkarlar. Ben de öyleydim. Ben de öyleydim küçükken. Ama artık korkmuyorum. Kardeşim de büyüyünce alışacak ve banyo yapmaya başlayacak. Değil mi kardeşim? Sen cesur Mehmet değilsin.
Arkadaşlar kapıyı kediye çıkmıyor.
Kapla 2 yani Eymen arkadaşlar. Erkek kapla 2. Küçük harflerle yazılıyor. Erkek kapla 2 diye arkadaşlar. Küçük harflerle yazılıyor. Eymen de yanımızda, erkek kapla 2 şu an hopluyor yalnız. Hiçbir şey yapmıyor. Erkek kapla 2 küçük harflerle yazıp erkek kapla 2 küçük harflerle birleşik olarak yazıp arkadaş olabilirsiniz. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz arkadaşlar. Ben kabul ettim. Eymen'e yakın dostum olduğu için ben ondan büyük olduğum bile bile bana kanka diyor.
Arkadaşlar beni takip ediyor.
Takip ediyor seni erkek kapla. Benim adım arkadaşlar Teslime Nisa ya. Sude'nin adı da Teslime Sude. Bana Teslime, Teslime diyor. Teslime abla bile demiyor yani. Küçük yaşta 6 yaşındaki çocuk Teslime, Teslime diye büyük büyük konuşuyor resmen. Kendini çok övünüyor bu çocuk. Ha, kendini çok övünüyor. Teslime, Teslime. İnsan bir Teslime abla der ya. Nazik olur ya. Erkek oldukları için çok kaba oluyorlar. Özellikle yani ben arkadaş kızlar olmaz derler değil mi? Kızlar kibardır, top oynamaz derler değil mi? Yanılıyorsunuz. Top oynarlar.
Süre bitti arkadaşlar.
Yanılıyorsunuz, top oynarlar. Biz teyzemgile gidince İsmail'le ve Eymen'le resmen maç yapıyoruz yani top oynuyoruz, maç yapıyoruz.
Pasta. Pastayı seçeceğim arkadaşlar.
Parti haritası seçiliyor. Seçilmemiş ve arkadaşlar bence burada bitsin çünkü yanlış harita seçildi. Mini games haritası seçilmedi. Evet arkadaşlar, umarım mini games haritasını beğenmişsinizdir. Umarım güzel, mutlu bir videoda çekmişimdir.
Ama ben çok olmadım videoda.
Videodan sonra istediğin kadar benim tabletten oynayabilirsin mini games Kitty'sini, tamam mı kardeşim?
Ama hayır, ama ben seninle buluşmak istiyorum.
Ben de gelirim. Sen de annenin telefonla konuşması bitince gelirsin yanıma. Olur mu?
Olur.
Tamam. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım şimdiden like da atmışsınızdır. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.